Suriye'li kardeşlerimize bazıları ev bulma karşılığında komisyon almaktadırlar. Böyle yapmak caiz mi? Bir hizmet veriyor komisyoncu. Ev arıyor, buluyor, veriyor, uğraşıyor, mesai yapıyor. Bundan dolayı ücret almak caiz, caiz de her caizi yapmak ahlaki değil. Şimdi evet caiz ama bir emek veriyor çünkü. Fakat bu adam acından ölüyor. Zengin bir Suriyeli ise tamam al. Ama acından ölüyor bu adam. Kira veremiyor bu adam. Ekmek bulamıyor bu adam. Nasıl alacaksın o parayı söyler misin? Nasıl elin varacak? Geliyorlar, biz Adana'da, tek Adana'da değil, bütün şubelerimizde Suriye'li kardeşlerimize, Türkiye'ye sığınanlara yardım kampanyası başlattık. Mahallelerdeki kardeşlerimiz kendileri götürüyorlar, kendi mahallelerindeki Suriyelilere veriyorlar. Bir kısmı da vakfa getiriyor, biz dağıtıyoruz. Her gün vakfa gelen Suriyeliler, vallahi geçen gün bir tanesi yalın ayak gelmiş. Ayakkabı yok ayağında. Yanında karısı, çocukları böyle kalkmış gelmiş. Bu soğukta betona basa basa. Çorap vermişler, hemen giyinmiş. Ayakkabı vermişler arkadaşlar. Hemen giyinmiş, bir mutlu, bir mutlu, bir mutlu. O gün duydum, benim bir akrabam söyledi. Kendilerinin mahallesinde bir Suriyeli üşüyorlar. Komşular bir şeyler vermiş ama bir yorgan veren olmamış. İnce şeyler vermişler ve onlar da üşüyorlarmış. Söylemek istemiyorum ama yani belki teşvik olur diye söyleyeceğim. Evdeki yorganı, iki yorganı gönderdim. Onlar üzerlerini örtmüşler. O gün böyle sıcak sıcak yatmışlar. Bir mutlu olmuşlar, bir mutlu olmuşlar. Durumları bu. Ekmek yok. Bir tanesi vakfa gelmiş bir iki ay evvel. Yaşlı bir adam, elleri titriyor açlıktan. Yanında da bir iki kadın filan. Yemek vermişler arkadaşlar.
Adamcağız yemiş. Orada biraz da o sırada biraz bayat ekmek varmış. Kırıntı. Onları toplamış, böyle bir şeyin içine koyuyormuş adam. Demişler amca onları bırak, biz sana taze ekmek veririz. Demiş ki yok bu da lazım bana. Bu da lazım. Çocuklarına götürecek, torunlarına götürecek. Adana'da çok fazla. Antep'te de öyle. Burayı tam bilmiyorum. Her tarafta olduğunu tahmin ediyorum. İstanbul'da bile yanıma geliyorlardı. Camide beni görenler, sakallı falan da görünce gelip böyle dertlerini anlatıyorlardı bana. Ta İstanbul'a kadar gitmişler. Bunların bir kısmı bu işi meslek etmiş. Ama bir kısmı hakikaten çok kötü durumda. Evlerine gidin, gidin hallerini görün. Yoldakiler belki yalancı olabilir ama gidin hallerini görün. Bir adam Peygamberimize gelmiş demiş ki ya Resulallah, kalbim çok sert. Ben böyle bir adamım. Taş gibi bir kalbim var. Nasıl yumuşatabilirim? Efendimiz buyurmuş ki fakirlere yemek yedir, onlarla yemek ye. Kalbin yumuşar. Bu insanın kendisi için lazım. Evvela bizim buna ihtiyacımız var. Suriye'li kardeşlerimize Allah rızası için yardımcı olun. Olan oldu. Ben 2,5 sene evvel bu savaş başladığı zaman söyledim. İnternete bakabilirsiniz. O zamanki verdiğim cevaplara bakabilirsiniz. Ben o zaman dedim ki bu iş yanlış. Böyle olmamalıydı. Karşılarında zalim bir diktatör var. Bunun babası da zalimdi. Babası da 60 bin insanı öldürmüştü 82'de. Böyle bir zalim var. Bu gene zulmedecek. Bunun arkasında Rusya var, İran var, Irak var, Lübnan var, Çin var. 5 tane devlet bunu destekliyor. Bu adam teslim olmaz. Ve Türkiye'nin onun bunun göndereceği ufak tefek silahlarla bir şey olacağı yok. Bir iki tane kamyon silah göndermekle hiçbir şey yapamazsın.
Sen bu insanların sokağa çıkmasını teşvik ettiysen eğer, o zaman sen de orduyla girmeliydin. Sen bunu yapacak mısın? Hayır. O zaman neden bu insanları sokağa çıkmaya teşvik ettin? 3 tane silah vermeyle ne olacak? Onlara ekmek yemek göndermekle ne olacak? Sen yemek gönderiyorsun, çadır veriyorsun, onlar orada can veriyor. Bu iş yanlış. Bu iş böyle olmamalıydı. Bu işler cemaat kurulur. Yıllarca eğitim çalışmaları yapılır. Büyük bir cemaat, bir güç meydana gelir. Yavaş yavaş onlar da bu arada eğitilirler. Bir kadro meydana gelir. Layık hale gelirler. Ondan sonra belki bu kadar insan ölmesine gerek kalmaz. Zafere daha çabuk ulaşılabilir. Hiçbir hazırlık yok. İnsanlar sokağa döküldü. Ne cemaat var, ne lider var, ne kadro var, ne plan var, ne para var. Hiçbir şey yok. Sokağa çıkın. Ne olacak bu insanlar? Yazık, günah. Onlara ekmek veriyorsunuz. Onlar can veriyor orada. Şimdi ben bunları kaç defa anlattım. Burada uzun anlatmaya gerek yok. Olan olmuş. Olan olmuş. 150 bin insan şehit oldu. Bütün Suriye yerle bir oldu. Suriye'de olay bugün bitsin, Suriye 50 sene kendisine gelemez. Suriye bitti. Suriye 50 yıl daha kendisine gelemez. Bu iş böyle olmamalıydı. Olan oldu. Bu insanlar bize sığınmışlar. Yanlaya kaçmışlar. Her taraftan bomba yağıyor. Bir şey alamamış. Ve ne yapsınlar artık? Biz bunlara yardımcı olmalıyız. Bu siyaset yanlıştı. Baştan beri yanlış. Beşar Esed evet zalimdi. Evet değiştirilmeliydi. Doğru ama böyle olmaz. Böyle bu hataları yaparsan hesapsız kitapsız mazlum Suriye halkına zulmetmiş olursun. Beşşar'a bir şey olmaz. Akıllı olmak lazım. Bu yanlış yapıldı. Olan oldu. Suriyeliler Allah rızası için destekleyin. Elinizden gelen yardımı yapın. Gidin hallerini görün. Eski püskü ne varsa verin. Her şeye ihtiyaçları var.
Veriyoruz eski elbiseleri. Herkesin evinde bir sürü elbise var. 10 tane 20 tane gömlek var. Kaç tane pantol var. Çoğunu da kullanmıyor. Siz bunları belki vermeye utanırsınız. Ama onlar o kadar zor durumda ki aldığı zaman mutluluk duyuyor. Hiç aramıyor. Bu eski demiyor. Merdiven altlarında, köprü altlarında yaşayanlar var. Bir eve her şey lazım. Kaşığından tut bardağına varana kadar her şey lazım. Şu kış gününde soba lazım, yakıt lazım. Allah rızası için herkes elinden geleni yapsın.